Evet. Çorbamız da hemen bitti arkadaşlar. Ayran yoğurt çorbası arkadaşlar. Üstü tereyağlı şöyle. Afiyet olsun canlara. Evet, pişilerimiz de burada. Bugün maşallah bayram edecek canlar bugün. Pişilerimiz. Arkadaşlar, bugün yine bol miktarda tatlı yaptık. Hemen hemen 90'a yakın tatlımız var arkadaşlar. Bir komşu da Rus salatası yapmış arkadaşlar. Hemen hemen 75 kadar da o var. Canlara afiyet olsun. Herkese merhabalar. 2 gün aradan sonra tekrar geldik. Çünkü dün gelecektik, gelemedik. Çünkü dedi ki benim çok yemeğim var. Yarın ben yemek dağıtayım, gelme. Biz de ona istinaden öyle yaptık. Gelmedik. Bugün yemeklerimizde yoğurt çorbası, bol miktarda bol şerbetli tatlımız ve Rus salatamız, ekmeğimiz, suyumuz, pişimiz var. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Biz bunları biliyorsunuz geçen yayında bize küçük küçük birkaç kişinin verdiği yardımlarla bunu yaptık. Üzerine de biraz biz koyduk. Yine Antalya 07 İyilik Derneği olarak buradaki kardeşlerimize dağıtacağız.
Antalya 07 İyilik Derneği adına bağışlarınızı bekliyoruz.